Selam arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Corsa D 2012 1.3 CDTi aracımızın bakımlarını, filtrelerini kısa bir tanıyacağız ve yağ filtresini ve yağının değişikliğini göreceğiz. Gördüğünüz gibi Bosch'tan tercih ettiğim filtrede büyük çoğunluğunda kodlar mevcut. Bunları açıklama bölümünde de sizlerle paylaşacağım. Kısa, pratik şekilde bunu kendi imkanlarımızla bu korona günlerinde sıkıldığımız zamanlarda nasıl kolaylıkla yapabiliriz bunu hep birlikte göreceğiz. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Hadi başlayalım. Filtrelerimizi ve değişim yapacağımız yağımızı da görelim. Gördüğünüz üzere bu yağ filtremiz 7096 kutu içerisindeki contasını vesairesini falan da tarif edeceğiz. Bu karbon bazlı değil fakat bizim polen filtremiz M2188 arkadaşlar. Resminde de gördüğünüz gibi bunun genelde iki tipi oluyor. Bu kutu içerisindeki beyaz renkli gördüğünüz, diğer siyahlı olan karbonlu filtre. Dolayısıyla bir takım karbonun bazlı partikülleri daha rahat topladığı söyleniyor. Ben bunu bulabildiğim için bunu aldım. Bu gördüğünüz normal standart hava filtremiz S0049 UFI 24099 00. Bu mazot filtremiz. Mazot filtremizi lütfen alırken özellikle uç kısımlarında bizim de birazdan motor içerisinde tarif ederken göstereceğim. Filtrenin giriş ve çıkış uçları biri kalın biri ince. Bunlardan kalın olan mazot girişi, yani filtreye giriş, ince olan da motora doğru akışı sağlayan gidiş. Bu filtre üzerinde uçlar yerleri ters olabiliyor. Dolayısıyla aldığınızda direkt uyum sağlamayabilir. Bu uçları dikkat ederek lütfen alın. Bunun dışında standart petrol ofisi ürünü Maxima 530 aracımız için kullanacağımız yağımız var. Yaklaşık 3.6-3.7 litre civarında bir yağ koyacağız içerisine, bir miktar kalacak. Bu da Corsalar için genelde standart. Arkadaşlar mazot filtresinden bahsetmiştik. UFI 24099 00. Bu kod aslına bakarsanız bizim aracımızla birebir uyum sağlıyor. Fakat buradaki olay şu, bu mazot filtresi üzerine baktığınız zaman şu açıdan baktığınızda kendi aracınızda da öyle göreceksiniz. Normal hava alma purjörünün yanında bakın bu taraftaki ince, buradaki kalın bağlantıların. Fakat bizim aracımızdaki farklı. Sağ taraftaki ince, sol taraftaki kalın. Dolayısıyla bu uçların yerleri farklı olanlarda giriş ve çıkış yönleri farklı oluyor. Dolayısıyla alırken buna dikkat edin. Kendi aracınıza birebir uygun olan filtreyi seçin. Fakat UFI, marka ve kod hiçbir şey fark etmiyor. Lütfen dikkat edin buna.
Bir diğer konumuz ise arkadaşlar karter tapamız. Ben bunu internet üzerinden yaklaşık 20 lira civarında bir fiyata sipariş ettim. T45 anahtar ile contası ile birlikte geliyor. Bazı araçlarda, servise, sanayiye sık giden araçlarda veya bir sefer bile aslında kötü bir ustaya denk geldiğiniz zaman dişleriniz yalama olabiliyor. Dolayısıyla bunu açmada kapamada sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Ben inşallah öyle bir şeyle karşılaşmam ama her ihtimale karşı değiştirmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracı lifte kaldırmak veya kriko üzerinde bekletmek çok tehlikeli olabiliyor. O yüzden ben de pek güvenemediğim için parke taşlarından bahçede bolca mevcuttu. Bu yüzden böyle basit bir çözüm buldum. Ufak parçalarla da hafif rampanın eğimini belirleyerek aracı rahatlıkla üzerine kaldırabiliyorsunuz. Dolayısıyla el freninizi vesaire falan da çekip kolaylıkla aracınızı altına güven içerisinde yatabiliyorsunuz ve çalışma imkanı buluyorsunuz. Arkadaşlar 2012 Corsa D A13DT olarak geçiyor motor tipimiz. Euro 5. Bizim aracımızdaki filtreleri genel olarak bir hatırlatalım. Biliyorsunuz mazot filtremiz burada bahsettiğim gibi şu kısımdan rahat görebileceksiniz. Sol taraftaki ucumuz kalın, diğeri ise daha ince. Dolayısıyla filtreyi seçerken benim o bir önceki sahnelerde hatırlarsanız seçtiğim filtre hatalıydı. Bunun uçları farklıydı. Onun dışında bildiğimiz gibi burada hava filtremiz var. Hava filtremizin motoru beslediği kısım. Burada iki adet sökeceğimiz parça söz konusu. Birincisi şu gördüğünüz bu boru zaten komple alt taraftan bizim hava filtresi kutusuna bağlanıyor. Bu kutuyu ve bu hava akış hortumumuzu çıkardıktan sonra hep birlikte şurada dip tarafta gördüğünüz kapağını açacağımız plastik yağ filtresi kapağımız var. Dolayısıyla onu çıkaracağız. Tabii bunu yapmadan önce yağı boşaltmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü akışın oradan da olma ihtimali var. Dolayısıyla her tarafı batırmayalım. Arkadaşlar söküm işlemine geçerken hatırınızda olsun, hava filtremizi ve boruyu şu noktadan ayırdığınız zaman kelepçeyi açmanız gerekiyor. Bunun için elinizde var ise ben 7 milimetrelik lokma kullanıyorum. O direkt oturuyor veya ufak 7 milimetrelik açık ağızlı bir anahtarınız varsa o da olur. Bunun dışında ayrıca hava filtresini sökmek isteyen arkadaşlara bir tavsiyem var. T25 Torx uç dedikleri olay. Kısa veya uzunu hangi ekipmanla kullanacağınıza bağlı olarak tavsiyemdir. T25 Direkt işinizi görecek. Onun dışında benzer bağlantıları çıkarmak isterseniz bu boruyu komple sökeceğiz birazdan. Onun için zaten 7 milimetrelik ucumuzu her iki noktada kullanacağız. Elektriksel bağlantımız için sadece penseyle düzgün şekilde ayırmak yeterli olacaktır diye tahmin ediyorum. Hava filtresini de alacağız dışarıya. Dolayısıyla ortam komple açılsın. Hadi hava filtremizi sökmeye başlayalım.
Bu arada aydınlatma konusunda biraz sıkıntı yaşıyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın. Kapalı bir alanda olduğum için biraz zor. Evet arkadaşlar, 7 mm açık ağızda da olabilir. 1 ve 2 bunu da sökeceğiz. Bir tane pense yardımıyla var şimdi. Alacak ki bağlantımızı rahat şekilde çıkaralım. Kelepçelerin genelde düşmemesine özen gösterirseniz seviniriz. Hani kendinize kolaylık olur. Daha önceki hava filtresi değişimi ve bakım işleminde onu biraz fazla bilgiden. Monte etmişim, o yüzden sıkıntı olabiliyor. Arkadaşlar hava filtremiz kutusunu komple çıkarabilirsiniz. Ama bunun için biz ilk başta üsttekini çıkardık. Bir tane de burada dediğim gibi hava girişi için bir ayrı hortumumuz var. Bunun girişinde herhangi bir kelepçe vesaire benzeri bir ekipman söz konusu değil. Buradaki girişinden normal direkt çektiğiniz zaman zaten kenarına doğru alıp çıkarabiliyorsunuz. Kusura bakmayın, biraz karanlık olabilir. Işık konusunda biraz sıkıntı yaşıyorum. Akabinde normal hava filtremiz iki tane yanlarda, bir tane altta plastik geçme parçaları var. Dolayısıyla biraz kaldırdığınız zaman rahatlıkla yerinden çıkartabilirsiniz. Tavsiyem önce alt taraftakini çıkartın, ondan sonra yandakini çektiğiniz zaman rahatlıkla gelecektir zaten. Gördüğünüz gibi geçiş yerlerimiz bu şekilde. Alt kısımda bir tane söz konusu. Şimdi arzu ederseniz normal şekilde yağ filtresine ulaşmak mümkün ama isterseniz şu hortumu da rahatlıkla bir iki parça oynattığınız zaman, özür dilerim, şurada bir tane T25'imiz var. Onu çıkardığınız zaman otomatik olarak hortum da gelecektir. Daha rahat bir çalışma alanı olacak mutlaka. Evet, çalışma alanımız olabildiğince açılmış görünüyor.
Arkadaşlar, yağ boşaltma işlemine geçerken tavsiyem üstteki kapağı açın. Bu motorun hava almasını sağlayacak. Bu arada ben şu an motorun soğumasını bekliyorum. Bu soğumayı karter çubuğunda kontrol ederek yağın oraya ne kadar süzüldüğünü takip edebilirsiniz. El değme sıcaklığı olabilir diye herkes bahsediyor. Tabii ki Isınması yağın akışkanlığını artırıyor fakat motorun üst bölümlerine doğru bulaşıyor. Dolayısıyla hem avantaj hem dezavantaj. Dolayısıyla sıcak haldeyken kapatıp bir süre çökmesini beklememiz gerekiyor. Ben bunun için kapağımızı açacağım. Alt taraftan da boşaltma işlemine başlayacağım. Dolayısıyla bir süre o şekilde bırakacağız. Karter içerisindeki, motor içerisindeki yağın uzun bir süre içerisinde rahatlıkla süzülmesini sağlayacağız. Arkadaşlar motorumuzun alt kısmında görüyorsunuz karter tapası ve bir miktar bir yerlerden bulaşmış yağlar var. Aslına bakarsanız benim aracın bu sefer yağını kendim değiştireceğimdeki fikrim sanayide yağ filtresinin kapağını tam düzgün oturtmadıkları için her taraf yağ oldu. Filtre de ziyan oldu, yağ da ziyan oldu. Bu zamanla tabii işçilik hatasıdır. Dolayısıyla benim pek tercih ettiğim bir şey değil. Basit bir işlem madem kendimiz de yapalım. Arkadaşlar çıkardığımız tapamız üzerinde bir işaret var. Contası fena gözükmüyor. Sanayide vesaire yaşanan sıkıntılarda bu dişler yalama oluyor. Parça döndüremiyorsunuz, çıkaramıyorsunuz. Kenarlarından işte keski yardımıyla böyle farklı denemelerle çıkarmak zorunda kalıyorlar. Ben ondan korkuyordum açıkçası. Daha önce görmediğim için, altına yatıp da bakmadığım için. O yüzden aldığımız tabii ki orijinal değil fakat iş göreceğini tahmin ettiğim contası ile birlikte gelen normal tapamız da bu. Bunun üzerinde öyle herhangi bir orijinaline benzer bir işaret söz konusu değil. Biraz da kalınlık farkı var. Eğer dişlerde de herhangi bir sıkıntı, bir farklılık yoksa yeni olanı takmayı düşünüyorum. Evet, şimdi de filtremizi sökelim isterseniz.
OPAR diyor. Kodu vesairesi falan da üzerinde mevcut. İhtiyaç duyan arkadaşlar buradan, ben yine açıklama bölümüne de yazarım. İhtiyaç duyarsanız buna da ulaşırsınız. Kutumuzun içerisinden bir adet conta ve kendi filtresi. Bu ikisini birlikte söylemek istiyorum. Ben bunu daha önceden almıştım. Bu İzeltaş'ın yaklaşık 70-75 lira civarında orijinal bir ürünü. Büyük filtreler için gayet başarılı. Fakat filtre boyu küçüldükçe biraz daha sorun oluyor ve kavramadığı için kullanamıyorsunuz. Bir tane de standart gene internetten yaklaşık 25 TL'ye falan aldığım filtre sökme aparatı. Bunlar tabi daha ufak filtreler için sizin aracınıza daha uygun şekilde olabilir. Bu ürünlerin de detaylarını açıklama bölümünde paylaşacağım sizlerle. Arkadaşlar, Corsa 2012 D Euro 5 motor demiştik. Piyasadaki genel bilgilere göre, el alışkanlıklarına göre 3.4-3.5 litre civarında yağ alıyor. Bunun için ne yapacağız? Ben direkt normal mühürlü orijinal bir ürün almıştım. Genelde yağ kutularının yan taraflarında bilirsiniz 3,5-4 litreye kadar bunların seviye işaretleri vardır. Koyarken ara ara buradan kontrolünü yapacağız. Onun dışında ekstra herhangi bir şey kullanmanıza gerek yok. Euro 5 Corsa D'lerde partikül filtresi mevcut. Partikül filtresi olan motorlar için ayrıca bir yağ kullanıyoruz.
Evet arkadaşlar, söktüğümüz parçaları şimdi geriye dönük olarak tekrar montajına geçeceğiz. Evet, hepimize hayırlı olsun. Hadi bir de çalıştıralım. Bakalım ne durumdayız, onu görelim.